Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fakir. Arkadaşlar Minecraft Parodi şehrindeyim ve gördüğünüz gibi şu çocuk var ya, şu çocuk Kerem komiserin, yani bizim düşmanımızın çocuğu beni çağırdı. Neden beni çağırdı? Çok mu dayak yemek istiyorlar? Hala anlamış değilim. Bir soracağım ona. Ne oldu lan küçük velet, neden beni çağırdın ha? Söyle bakayım. Yoksa canınız dayak mı yemek istedi? Hayır fakir amcacığım, bugün gerçekten çok mutsuzum. Size yaptıklarımız için gerçekten çok pişmanız. Hatta benim babamı kaçırdılar. Ben seni o yüzden buraya çağırdım. Biliyorsun ki benim babam bir polis. Babamdan başka bu şehirde polis olmadığı için mecburen bu şehrin başkanı olan seni çağırmak zorunda kaldım. Fakir başkanım, lütfen bize yardım edin ve babamı, yani Kerem komiseri kurtarmana ihtiyacımız var. Bak burada sana çanta getirdim. Bu çantanın içerisinde emniyete gidip babamın bütün silahların hepsini getirdim ve bu çantanın içerisine koydum. Bu silahlar sayesinde oradaki bütün karakterleri, kötülerin hepsini öldürüp babamı kurtarabilirsin. Lütfen bize yardım et. Ne? Hayır, olamaz, sana inanmıyorum küçük çocuk. Böyle bir şey olamaz. Kerem komiseri kimse yakalayamaz çünkü o çok güçlü. Hatta onun polis arkadaşları var. Sana inanmam için beni inandır bakayım. Hadi bana bir şey kanıt göster de inanayım. Tamam o zaman. Eğer kanıt istiyorsan şuradaki kapının kolunu aç da karşına ne çıkacağını gör fakir amcacığım. Sonra bana inanmış olursun umarım. Ya gerçekten sen de Kerem komiser gibi yalancı mısın ya? Allah Allah, bakalım hemen. Hı, anneciğim olamaz olamaz, kapat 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 kapat. Ulan kapat kapat. Olamaz, gerçekten doğru söylüyormuşsun ya. Arkadaşlar gördünüz mü? Bu Luna Park'taki, pardon Aqua Park'taki kocaman ahtapot arkadaşlar. Neyse tamam, sana inandım. Demek ki Kerem komisere ve diğerlerini kaçırdılar, aileni kaçırdılar. Ben onlara şimdi gününü gösteririm. Ama aslında seni kurtarman daha iyi olur. Sen niye kurtarmadın ki? Ne de olsa bebek askersin. Bir ara bordo bereli seçilmiştin ya, hatırlıyorum hatta. Neyse, herhalde küçük boyundan dolayı yapamazsın. Hadi o zaman görüşürüz. Şimdi ben onların hepsinin işini bitirir, Kerem komiseri kurtarırım. Ne kadar düşmanım olsa da bu şehrin polisi olduğu için Türk polislerine her zaman yardım etmemiz lazım arkadaşlar. O yüzden şimdi bu korkunç ahtapotun ağzını yüzünü şöyle tarayacağım. Al bakalım seni korkunç ahtapot. İşini bitirdim arkadaşlar onun. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım, olamaz, burada hala ahtapotlar var. Şimdi size gününüzü göstereceğim lan ahtapotlar. Al bakalım lan size kötü kötü dört kaç tane kolun var senin? Sekiz tane mi kolun var? Al bakalım lan ahtapot. Olamaz, mermi bitti arkadaşlar. Alın bakalım, tamamdır. Şimdi sizin o kocaman ağzınızın içine şöyle dolduracağım bütün mermileri. İşte gününüzü gördünüz. İşte bu kadar arkadaşlar. Şimdi buradan geçmem lazım sanırsam. Burada bir köprü var. Anneciğim bu köprü de ne böyle? Devamı yok. Ben buradan buraya nasıl atlayacağım? Süper güçlerim de yok ki benim. Oğlum Arda burada olsaydı o beni karşına karşıya geçirirdi. Hatta karşıdan karşıya geçirmeye bırak, kendi başına gidip savaşabilirdi ya.
Hemen acilen buradan karşıya geçmem lazım. Olamaz, karşıda örümcekler var. Ben örümceklerden çok korkarım. Hatta evimin banyosunda bile örümcek vardı. Resmen Mira'yı çağırdım onları öldürmesi için. Çünkü ben elleyemiyorum arkadaşlar. Çok tiksindirici ya. Yorumlara yazın bakalım kimler örümceklerden tiksiniyor. Hemen yorumlara bakalım kim benimle aynı özelliklere sahip arkadaşlar. Hemen şuradan atlıyorum. Hop hop dedik, hoppala atladım arkadaşlar. İşte olamaz olamaz, dokunmayın bana, dokunmayın. Alın bakalım. Hepsini aşağı atıyorum. Burada gizli bir yer kurmuşlar ya. İyi ki fark ettim şu örümceği oraya atarak arkadaşlar. Yoksa vallahi tuzağın içine düşüp bir daha çıkamazdım oradan. Çünkü hiç kimse benim buraya geldiğimi bilmiyor desem bebek asker biliyor ya, beni kurtarırdı. Hemen şöyle örümceklerin sekiz tane mi dört tane e, kerize bakın arkadaşlar, aşağı düştü ve çırpınıyor. Şuna bakar mısınız? Neyse mermi bitmiş. Ben ne diyorum, neden sıkmıyor? Alın bakalım keriz örümcekler sizi. Alın, öl artık, öl artık. Tamamdır arkadaşlar, işini bitirdim. Şimdi kaldığımız yerden yolumuza devam edelim. Kapıyı açtım, olamaz. Bir şey çıktı arkadaşlar. Kocaman Hulk'a benziyordu ya. Şuna bakayım. Şöyle bir tipine bakayım la. Ana la bu ben değil miyim la arkadaşlar, bu benim la. La bu fakir, mutant fakir. Ana beni ne hale getirmişler. Şimdi işinizi bitireceğim lan sizin. İkizlerim benim, kötü ikizlerim, mutant ikizlerim. İşinizi bitireceğim, gelin bakalım lan sizin. Alın lan kerizler. Ne keriz ya, bu benim ikizim ya, olamaz. Kendime keriz diyemem arkadaşlar. Neyse hemen şu kapıyı kapatayım da arkadan yaratıklar falan gelmesin ya, hiç belli olmaz yani. Olmaz, burası sıcacık ya, lav var burada. Şuradan karşıya geçmem lazım. He, olamaz, karşıda büyücüler var. Korkunç büyücünün işi demek ki o mutant fakiri, benim ikizimin kötü halini yapan demek ki o korkunç büyücü. Ulan senin de işini bitireceğim. Bekleyin, karşıdan karşıya geçeyim, o zaman göstereceğim size. Şöyle hoppa. Tamamdır arkadaşlar. Olamaz, çok sıcak ya. Çok sıcak. Şuradan atlayayım. Şuradan da atladım mı tamam. Ve son bir kez de atladım. Evet, işinizi bitireceğim büyücüler. Hüsamettin'in, Aref'in yapamadığını ben yapacağım. Olamaz, ben bitti. Pardon pardon abi, şaka yapmıştım. Tabii ki şaka yapmadım. Alın bakalım bütün mermilerin hepsini yüzünüze yüzünüze vücudunuza her yerinize. Olamaz olamaz, kaç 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 kaç. Kaç kaç abi, peşimde gelme abi. Tamamdır arkadaşlar. Hepsinin işini bitirdim. O büyücülerden cezasını kestim arkadaşlar ve bütün silahlarımla hepsini öldürdüm. Şimdi buradan kapıyı açmamız lazım. Olamaz, kapı açılmıyor ve şurada içeride görüyor musunuz? Hello Neighbor'un palyaço kostümlü hali var arkadaşlar. Bakar mısınız? Şu kafaya bakın. Senin kafana sıkmamak için zor tutuyorum ya. Şu kapıyı bir açayım, göstereceğim gününüzü. Arkadaşlar kapıyı açmam lazım. Burada da bir çanta var. Şifreli bir çanta arkadaşlar. Bu sanırım anahtar bunun içerisinde olabilir. Burada ne yazıyor? dört çarpı üç yazıyor arkadaşlar. Hadi bakalım yorumlara dört çarpı üçün sonucunu bilenler yazsın arkadaşlar. Cevap bu sonuç olabilir ve buradaki şifre de bu olabilir arkadaşlar. Sonucu şifre olabilir. Hadi bakalım yorumlara bekliyorum arkadaşlar. İlk doğru cevap veren arkadaşımı yorumlarda sabitleyeceğim. Kalp ve like atacağım. İlk doğru cevap veremeyen olsa, olmasanız bile arkadaşlar yine de kalp ve like atacağım doğru cevap verenlere. Hadi bakalım gücünüzü gösterin arkadaşlarım. Hemen yorumlara bakıyorum.
dört çarpı üç on iki diyen bir arkadaşımız var. Hemen bakalım arkadaşlar. Evet, işte bu kadar arkadaşlar. Gerçekten tebrik ederim. Şu mermisi bitenleri, silahların hepsini kaldırıyorum ve şu anahtarı kullanırım arkadaşlar. Olamaz, anahtar gitti, tamamdır. Hemen şöyle anahtarımızı taktık. Arkadaşlar hazırsanız önce silahımı hazırlayayım. Şöyle hatta minigun alayım arkadaşlar. Minigun daha iyi. Şimdi gireceğim ve tarayacağım. Alın bakalım kerizler sizi. Alın bakalım paylanço suratlı Hello Neighbor karakterleri. Hepinize işini bitireceğim lan. Alın bakalım. Olamaz, mermi bitmek üzere arkadaşlar. Fazla gaza geldik ya. Al bakalım lan sana. Al bakalım, işte bu kadar ya. Ha, şurada da kalmış. Olamaz, mermi bitti. Şimdi senin işini bitireceğim lan. Al bakalım lan seni keriz. Olamaz. Burada koskocaman bir paylanço var. Merhaba, selamünaleyküm. He? Ne diyorsun kardeşim ya, bir selamünaleyküm dedim. İnsan aleyküm selam der lan. Bir şeyler diyor arkadaşlar. Şimdi onun işini bitireceğim. Allah'ım bakalım seni lanet olası paylanço. Arkadaşlar çok basitti ya. Diğerlerine göre daha çabuk öldü. Örümcekler sizden daha güçlüydü kerizler sizi. Hemen şöyle bir etrafa bakalım da. Şuralara bakalım. Adam yok. Şuraya bakalım arkadaşlar hemen. Burada, he işte burada Kerem komiser var arkadaşlar, bakar mısınız? Yanında da bebek polis var. Ama bunun sevgilisi Aslı komiser nerede? Sanırım o polis merkezinde olabilir. Bundan bebek askerin haberi yoktu herhalde. Bana ailesinin kaçırıldığını söylemişti ama sadece Kerem komiser ve bebek polis kaçırılmış arkadaşlar. Merhaba Kerem komiser, merhaba, merhaba bebek polis. Nasılsınız, iyi misiniz? Durumunuz nasıl? Ya fakir saçmalama, durumumuz sence nasıl olmuş olabilir? Bizi kaçırdılar ve buraya getirdiler ya. Ama gerçekten teşekkür ederiz. O kadar düşmanlığımız olsa bile bizim, bizi kurtarmak için buralara kadar geldin. Gerçekten sen bizim gerçekten en iyi dostumuzmuşsun. Seninle asla bir daha kavga etmeyeceğiz fakir. Özür dileriz yaptıklarımız için de. Ben de özür dilerim Kerem komiser ya. Vallahi bir daha birbirimize düşmeyelim. Çünkü sen bizim şehrimizin polisisin. Ben de şehrin başkanı olduğum için başkanla polis bu şekilde küs kalamaz. O yüzden arkadaşlar Kerem komiserle artık barışıyorum. Kerem komiserin ailesi ve benim yani fakirin ailesi artık barış, barışıyor. Ama barışmadan önce hemen şöyle bir Kerem komiseri kurtarmamız lazım. Burada bir çanta var arkadaşlar. Bakalım. Olamaz arkadaşlar. Yine şifreli bir çanta ya. Kerem komiser yine şifreli bir çanta olamaz ya. Orayı açmam lazım ama burada da beş çarpı üç yazıyor arkadaşlar. Sanırım az önceki gibi bu kapıyı nasıl açtıysak bu çantanın içerisindeki anahtar sayesinde de buradaki kapıyı açıp Kerem komiser ve bebek polisi kurtarabiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım beş çarpı üçün cevabını bilenler lütfen yorumlara yazsın arkadaşlarım. Cevabını bilenler yorumlara yazsın. Doğru cevap verenlere kalp ve like atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım yorumlarda bekliyorum desteklerinizi. Hatta hemen yorumlara da bakıyorum arkadaşlarım. beş çarpı üç on beş diyen bir arkadaşımız var. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Hemen deneyelim.
İşte bu kadar. Gerçekten tebrik ederim arkadaşlar sizi. Sizin sayenizde doğru cevap bulduk ve şimdi Kerem komiserle bebek polisi kurtaracağım ve barışacağız arkadaşlar. üç, iki, bir ve açtım. İşte bu kadar Kerem komiser, gelin bakalım buraya. Önce Kerem komiser, sonra bebek polis. Önce büyükler arkadaşlar, sonra küçükler tabii ki. Tamamdır Kerem komiser, bebek polis. Evet, ikisini de koydum arkadaşlar. Merhaba Kerem komiser, merhaba bebek polis. Evet, ikisini de kurtarmayı başardım arkadaşlar ve tekrardan barıştık ya Kerem komiser. Gerçekten özlemişim Kerem komiser sizi ya. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün bebek asker beni çağırdı ve ailesinin kaçırıldığını söyledi. Gerçekten ilk başta inanmamıştım ama sonradan o ahtapotu falan görünce kapıda gerçekten hem korktum hem de inandım ona ve buraya kadar savaşarak geldim ve Kerem komiseri ve ailesini kurtardım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Bu tarz videoların devamı için aşağı kısımdan kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olduktan sonra zil simgesi çıkacak. Ona da basarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. Her zaman video attığımda size bildirim gelecektir ve videolarımı kaçırmadan izleyeceksiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.